Hadi bakalım. Evet.
Evet, isim soyisim.
Murat Erol.
Balık tuttunuz.
Evet. Ee, Yozgat İl Çekerek ilçesi Arpaç Köyü Kışla Mezrası'nda bulunmaktayız. Ee, dün ağımızı atmıştık suya. Ee, bugün çekmeye gittik İsmail Yiğit'le. Bugün de e, ağımızı çekerken böyle bir balıkla karşılaştık. Hani balığımızı gördük. Ee, daha önceden fark ettik balığın ağda olduğunu. Biraz mücadele ettik balığı çıkarabilmek için, kaçırmamak için.
Nasıl fark ettiniz?
Ya e, zaten yüzer ağ atıyoruz biz. Yüzer ağa takılmıştı, suyun yüzündeydi.
Bir ağırlık hissettiniz mi çekerken?
İlla ki hani on dört kilo balık çekerken illa ki ağırlık hissedilir.
İlk defa bu denli mi balık tuttunuz?
Barajda ilk, evet. Barajda ilk oluyor.
Daha önce tuttunuz.
Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz yani.
iki bin yirmi beşte ilk. Adım İsmail Yiğit, Yozgat Çekerek'te balıkçılık yapmaktayız. Tuncay Erol, Murat Erol, Mustafa Özel'le beraber balıkçılık yapıyoruz. Dün arkadaşlar üzere atmışlar balık için, av için. Ee, geçen sene, bu senenin ilk balığı. Geçen sene yirmi yedi kilo kadar tutuldu. Bu sene de on dört kilo falan var. Allah bereket versin. Çok güzel. Daha büyük balıkların olduğuna da inanıyoruz Çekerek'te. Teşekkür ederim.
Bu sezonun ilk balığı. Yani diğer sezonlara göre bu sezon daha ilk tutuluyor yani böyle bir balık. Çıktı ama böyle bir şey balık çıkmadı yani. Teşekkür ediyorum.
Allah yardım etsin.
Bir yumurta biliyor musun? Havyar.
Bunu keseceğim, yiyeceğim şimdi.
Ya bu havyar yiyeceğiz.
Şerefsiz var ya. Tavuk oturtması, oturtacağım diye.
Seneki tutturdum abi.
Var.
Öyle mi? Bugün çok, bugün çok almışlar lan.
On. Yok lan ne çoğu? Ben sana ne?
seksen yüz kilo.
seksen kilo balık var.
Yukarılarda
bir, iki, üç, dört, sekiz parça çekmiş.
aşağıları mı çektin? Aşağıları mı çektin, yukarıları çektin?
Aşağılara gittik abi biz.
Benim ayet çek.
Ha, esas senin ayağı çekmiştim. Gel şöyle konuşalım. Gel bak.